Şu gri metrobüsler var ya, Mercedes-Benz Capacity marka. Turuncu tabelası olanlar, hani maviler değil de diğerleri, eski olanlar. Heh, onlar iki bin yediden beri çalışıyormuş. Düşün bak, iki bin yediden beri artık kaç kilometre yapmış şey falan diyorlardı bir ara. Hani bazı araçlar var bir milyon, bir buçuk milyon kilometreyi falan geçmiş. Peki bu bir buçuk milyon kilometreye geçmiş metrobüsün motoruna e, börek soksak pişer mi? Abi çok seviyorum şunu ya. O söz konusu gereksiz sansür videosu çıkalı yedi sene oldu. yedi senedir bu şakayı yapmayı çok seviyorum. yedi senedir sıcak sıcak yapıyorum bu şakayı. Ee, peki e, yedi senedir yaptığım bu şakayı kıza yapsam güler mi? Kök iki neden irrasyoneldir tarzı videolara alışıksınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü ne yapıyor biliyor musun? Kök iki eşittir A bölü B. Hani A ve B tam sayı olacak şekilde, aralarında asal tam sayılar olacak şekilde yazılabiliyor olsun. Sonra ben oradan bir çelişki bulayım. Çelişki bulduğum için de ha tamam, gerçekten de kök iki rasyonel olarak yazılamıyormuş sonucunu çıkaralım. E şimdi burada öyle bir şey yapmayacağız. Kök ikinin irrasyonelliğini çelişki kullanmadan kanıtlayacağız. Daha önce kök ikinin irrasyonelliğini ele aldığım fakat klasik yöntemlerden daha farklı bir şekilde ele aldığım bir video yüklemiştim. Şimdi bu ondan daha farklı. Orada çünkü ben gene çelişki kullanmıştım. Şimdi çelişki kullanmak istemiyorum. Ama öncesinde birkaç tane gözlem yapmamız lazım. Şimdi ben herhangi bir sayıyı çarpanlarına ayırdığım zaman bu şekilde iki üzeri n çarpı k. K herhangi bir tam sayı olabilir. X'e göre değişir. Ama ben buradaki ikileri ayırmak istiyorum. Ya ne olur? Buradaki x tek sayıdır. Eğer tek sayıysa buradaki n sıfır olur değil mi? Çünkü hiç iki çarpanı yoktur x'te. E, çift sayıysa da e, buradaki n illaki sayıdan büyük olur. Ama tek istediğim şey ikinin k'yı bölmemesi. Yani iki k'yı bölmesi, tamam mı? E, ikinin ne kadar bir kuvveti var? Önemli değil. Eğer her iki tarafın karesini alırsak x kare eşittir iki üzeri n, iki üzeri iki n çarpı k gibi bir şey elde ediyoruz. Yani buradan ne sonucunu çıkarıyoruz aslında? Bu tam kare sayıda ikinin kaç tane çarpanı var? Mutlaka çift sayıda olmalı. Yani burası sıfır olur, iki olur, dört olur bilmiyorum ama bir tam kare sayıda mutlaka ikinin bir çift kuvveti olmak zorunda. Anlatım bozukluğu mu yaptım ben az önce? Neyse. Şimdi ikinci bir mevzu. X eksi y'nin mutlak değeri sıfırdan büyükse x y'ye eşit değildir. Bu çok bariz. Eğer x y'ye eşit olsaydı burada olduğu gibi x eksi y sıfıra eşit olurdu. X eksi y sıfıra eşit olsaydı mutlak değeri sıfır olurdu. Dolayısıyla şey diyemiyorsun. Mutlak değeri sıfırdan büyüktür gibi bir şey söyleyemiyorsun. X'in y'ye eşit olmamasıyla x eksi y'nin mutlak değerinin sıfırdan büyük olması direkt ilişkili. Ki x ve y birer tam sayıysa bu ne demek oluyor biliyor musunuz? O zaman x eksi y bir doğal sayıdır ve doğal sayılarda şöyle bir kural var. Eğer bir doğal sayı n sayısından büyükse o zaman n artı bir sayısından büyük eşittir. Bunun tersi zaten geçerli. Bunu biraz düşünün. Çok mantıklı gelecek.
Bunu kendiniz de kanıtlayabilirsiniz. X eksi y büyüktür sıfır yazmak yerine ben bu koşulu şuna da eşdeğer tutabilirdim. X eksi y büyük eşit bir. Tamam, o kapito. Yani x eksi y'nin mutlak değerci birden büyük eşit olması demek x ve y'nin birbirine eşit olmaması demek bir yandan. Sonra çok daha basit bir gözlemimiz var. iki sayısı sekiz bölü dörde eşit. E dokuz bölü dört sayısı pay daha büyüdü. O yüzden sekiz bölü dörtten daha büyük. Demek ki dokuz bölü dört sayısı ikiden daha büyük. Her iki tarafın karekökünü alırsam kök iki sayısının üç bölü ikiden küçük olduğu sonucuna varabiliyoruz. Bu da cepte. Bunları bir cebe attıysak kanıt şu şekilde çalışıyor. Herhangi bir A B tam sayısı seçelim. Sıfırdan farklı olsunlar mümkünse. Ya sıfır olurlarsa çok ilginç bir şey yok burada. O yüzden sıfırdan farklı olsunlar. Şu ifadeye bakacağım. Kök iki eksi A bölü B'nin mutlak değeri sıfıra eşit olabilir mi acaba? Eğer sıfıra eşit olursa demek ki ben kök ikiyi A bölü B şeklinde yazabiliyorum demek. İfade sıfırdan büyükse sıfırdan küçük olamaz. Mutlak değerli bir şey sıfırdan küçük olamaz. Eğer burası sıfırdan büyükse demek ki kök iki hiçbir A bölü B sayısına eşit olamaz anlamına geliyor. Bizim yapacağımız şey de tam olarak bu. E bu ifadeyi biraz düzenleyelim. Şimdilik şurası yok. Eşittir dedim. Payda eşitleme falan bunları artık biliyorsunuz. Buraya B kök iki eksi A bölü B şeklinde yazdım. Tamam. Kök ikili bir ifade var ama hani kök iki nedir hala daha bilmiyoruz ya. Biz bunu daha tanıdık bir ifadeye dönüştürmemiz lazım. Mesela burada ikili bir şeyler olsa çok daha güzel olur kök iki yerine. E şimdi şey yapamazsın. Her iki tarafı işte kök iki ile genişletemezsin buradaki kesri. E yoksa bu sefer tamam buradaki kök ikiden kurtuluyorsun ama bu sefer A'nın başında kök iki beliriyor. Ama tabii ki de bu tür hesaplara aşina olan izleyicilerimiz burada ne yapmamız gerektiğini bilirler. B'yi bir kenara yazayım. Bu kesri B kök iki artı A ile genişleteceğim ki yukarıda bir iki kare farkı olsun. Yukarıyı da bu sayıyla çarpacağım. Şöyle göstereyim. bir, hop iki. İkisiyle birlikte çarpacağım. Ne olacak? iki kare farkından yukarısı ne geldi? iki B kare eksi A kare bölü aşağıda da artık B çarpı B kök iki artı A kaldı. iki B kare sayısıyla A kare sayısı birbirine eşit olamazlar. Neden biliyor musun? Bak şu B kare çarpanı var ya. Bu B kare çarpanının içinde ikinin bir çift kuvveti olmak zorunda değil mi? iki üzeri iki K gibi bir şey olmak zorunda. Öyle bir çarpan olmak zorunda. A'nın da aynı şekilde iki üzeri iki L gibi bir çarpanı olmak zorunda. Ama burada bak iki var. Yani bu iki ile fazladan iki ile şunu çarparsan ne oldu? Tek sayıda ikinin çarpanını elde ettik. Bu tarafta ikinin çarpanı kuvveti yani çift sayıda. Şimdi bir tarafta çift sayıda, öbür tarafta tek sayıdaysa bu iki sayı zaten birbirine eşit olamaz ki. O yüzden bak şuradaki ifadeye geri dön. X yerine iki b kare, Y yerine A yaz. Demek ki bunların farkları mutlak değerci birden büyük eşit. Böylece diyebiliyoruz ki bakın burası büyük eşittir bir pay kısmı çünkü değil mi? bir daha küçük. Aşağısı da b kare kök iki artı a mutlak değerci. Şimdi burada artık bu kök ikiyi de dönüştürmeye çalışacağım. Kök iki sayısı üç bölü ikiden küçüktü. Yani kök iki yerine üç bölü iki yazarsam payda büyür. Payda büyüyeceği için ne elde ediyorum? Yukarısı bir oldu. Aşağısı b kare üç bölü iki artı a. Paydayı istersem daha da büyütebilirim. Hatta burası büyük eşit değil, büyüktür. Çünkü neden biliyor musun? Burada büyük eşittir diye bir şey demiyorum ki. Kesinlikle büyüktür var. Burası kesin büyük yani. O zaman kök ikiyi üç bölü ikiye dönüştüreceksen burada yerine onu yazacaksan burası da kesinlikle büyük olmalı. Paydayı büyüt. Ya burası belki mutlak değerde üçgen eşitsizliği kullanabilirsiniz. üç b kare bölü iki artı mutlak değer a'dan büyük. Ya aslında burada bir tane daha mutlak değer var ama zaten şey değil ki bu. B kare dediğim sayı zaten pozitif. üç bölü iki pozitif. Zaten üç b kare bölü ikinin mutlak değeri. Ve a ve b sayıları zaten sıfırdan farklıydı. Ne oldu? Yukarısı pozitif bir sayı. Aşağısı da pozitif bir sayı oldu. Demek ki şu ifade sıfırdan büyük her zaman. Bak bu a ve b sayılarını nasıl seçersem seçeyim şu ifade her zaman sıfırdan büyük. Buranın sıfırdan büyük olması demek, buranın da sıfırdan büyük olması demek, buranın da sıfırdan büyük olması demek, buranın da buranın da hop buranın da sıfırdan büyük olması demek. Kök iki eksi a bölü b sıfıra eşit olamaz. Her a b tam sayısı için şu sağlanmak zorunda. Bunu kanıtladık aslında. Yani buradaki a bölü b'yi keyfi seçtik. Yani sıfır olmayacak şekilde. Yani buradaki b sıfır olsaydı zaten burası tanımsız olurdu. Eğer a sıfır olsaydı burası mutlak değer kök ikiye eşit olurdu. O zaten sıfırdan büyük yani. Kök iki sıfıra eşit olmadığına göre öyle bir durum yok. Dolayısıyla bu a ve b'yi sıfırdan farklı aldığımda e, sıfır dahi olsa bu eşitsizlik sağlanmak zorunda. Eşitsizlik diyorum. Yani, yani eşitliğin bu sembolünün değişmiş hali diyeyim. Eşitsizlik deyince büyüktür, büyük eşit, küçük eşit falan tarzı bir şey algılanıyor. Yok yok, gene eşitsizlik var burada. Çok boş yaptım bugün. Neyse. Bu ne demek oluyor? Kök ikiyi hiçbir a bölü b kesri şeklinde yazamam. Yani şu şuna asla eşit olmuyor. Kök iki eşit olmuyor. Şimdi bu kanıtta çelişki kullandım mı? Hadi böyle olsun, saçma bir sonuç bulalım. Dolayısıyla çelişki yoluyla olmayanı ergi yöntemiyle kanıtlayalım falan tarzı bir şey kullandım mı? Kullanmadım. Bana çok ilginç geldi. Paylaşmak istedim o yüzden. De böyle şeyler de varmış. Yani çünkü benim bugüne kadar gördüğüm kök ikinin irrasyonelliğinin bütün kanıtları hep çelişki yöntemi kullanıyordu. Ve ilk defa böyle bir şey gördüm ve paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bay bay.